İman edebilmemiz için de bu örnekleri iyi özümsememiz lazım. Çünkü bize Rabbimizi tanıttıran üç, üç tane tanıtıcıdan birisi de, birisi Kur'an-ı Kerim'dir, diğeri Peygamberimizdir aleyhissalatu vesselam, bir diğeri de tabiat dediğimiz bu uçsuz bucaksız alem ve bu alemde cereyan eden Cenab-ı Hakk'ın kudreti, azameti, uluhiyetidir. Öyleyse Rabbimize bu bütün nimetlerin şükrünü eda edebilmenin yegane yolu önce iman, sonra da imandan sonra namazdır aziz kardeşlerim. Namaz. Es-salatu mi'racul mümin. Namaz müminin miracıdır dediği Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın en önemli hususiyetlerden birisi de efendim namazı ikame etmektir. Namazı hakkıyla kılabilmektir. Bugün <clears throat> aziz kardeşlerim, bugün en çok ihmal ettiğimiz ibadetlerden birisi de namaz ibadeti. Ve bu zaman ilerledikçe de bu konudaki tembelliğimiz, ben ona tembellik diyorum, üşengeçlik diyorum. Çok iyi niyetle konuşuyorum bakın. Kimse yani bir haki, aklı başında bir mümin kardeşimizin ben asla namaz da nedir kardeşim, kılsan da olur kılmasan da olur diyeceğini tahmin bile edemiyorum. Çünkü o insanı tehlikeye götürür. O insanı uçuruma sürükler. Dünya hayatının meşgalesi, geçim sıkıntısı, dünyadaki bir takım meydana gelen olaylar, meşguliyetlerimiz bizi namazdan alıkoyuyor. Halbuki aleyhissalatu vesselam Efendimiz bundan bin dört yüz küsür yıl önce